Gelişmesiyle başlayalım. REFAH sınır kapısının açılması evet. meselesiyle. İki Amerikalı serbest bırakıldı. İşte İsrail'de evlerine geldiler şimdi. Netanyahu öyle söyledi, ailelerine kavuştular diye. Ee, serbest bırakılması Hamas sayesinde olmuştur diye tahmin ediyorum bu temaslar.
Rehine kim aldıysa serbest bırakan da o tabii ki.
Yani siyasi kanatta kurulan temas için söyledim.
Tabii tabii. Tabii tabii. Yani şimdi uzunca bir süreden bu yana e, rehinelerle ilgili görüşmeler yürütülüyor. Hem İsmail Haniye, hem Hamas, hem Katar, hem Mısır, hem Türkiye işin içinde. E, bu anlamda rehinelerin serbest bırakılmış olması, iki Amerikan rehinesinin e, REFAH sınır kapısının açılmasını da sağladı. Dolayısıyla iki buçuk milyona yakın Filistinlinin aç bitap bir şekilde günlerdir gıdasız, susuz, elektriksiz yaşadığı husus iki Amerikalının yaşamına eşit. Yani bunu da anlamamız gerekiyor. Tabii ki rehinelerin serbest bırakılması her halükarda bizim insani anlamda desteklediğimiz bir şey. Yani o Amerikalı, İsrailli rehinelerin başına kötü bir şey gelmesini biz de istemeyiz. Ama şunu da anlamak zorundayız. Şu, şu noktayı gözden kaçırmamamız gerekiyor. İki Amerikalı karşılığında iki buçuk milyon insana su girişine, ekmek girişine ve ilaç girişine e, müsaade ediliyor. Hala akaryakıt falan bunun içinde yok biliyorsun. E ne oluyor tabii, akaryakıt olmayınca su kuyuları çalışmıyor, hastaneler çalışmıyor falan bir sürü şey. Şimdi dolayısıyla ben olaya bu perspektiften bakıyorum. Bir. İkincisi, bu sınır kapısının e, içinden bugün yirmi küsür tır geçti diyorlar. Bu önümüzdeki süreçte de devam edecektir e, kuvvetle muhtemel. Rehine bazında konular gündeme gelecektir önümüzdeki süreçte. İsrail'in hapishanelerinde alıkonulmuş on yedi bin civarında direniş örgütlerinden, sadece Hamas değil diğer direniş örgütlerinden de mensuplar var.
on yedi bin civarı.
Bunlar karşılığında bir takas da önümüzdeki süreçte gündeme gelecektir. İlk etapta Amerikalıların gündeme gelmesi kapının açılmasına yönelik olarak bence e, İsraillilerden ziyade onlar şey. Aslında bundan tam dört beş gün önce de hatırlayın ya da bir hafta önce e, e, İsrailli bir anneyle bebeğini de bıraktı iyi niyet göstergesi olarak.
Evet, evet, evet.
Ama bu bir sonuç üretmedi. Yani bu karşılığında hastanenin vurulduğu bebek bedenlerinin etrafa paramparça savrulduğu bir düzene doğru değişti. Şimdi bir de bugün şey vardı. Kapının açılmasıyla birlikte Mısır kapısının, Refah kapısının Mısır'da e, tertip edilen bir konferans vardı. Son derece bana göre önemli bir konferans. Neden? Amman'da olacaktı, Ürdün'ün başkenti. Fakat e, konu e, hastane bombalamasından sonra tehir edilince Mısır bir çağrı yapıp inisiyatifi ele aldı. İyi de oldu. Seyrekleştirildi Avrupa Birliği ve Amerika'nın bu konudaki e, baskısı İsrail lehine.
Ee, orada Sisi'nin yaptığı açıklamalar son derece kıymetli. Bakın bu değerlendirmeyi mutlaka yapmak zorundayız. Dün yirmi dört ekranında tahminim odur ki belki de Türk televizyonlarında bu perspektiften belki de seninle biz birlikte bu konuyu ele aldık. Birebir cevap sabah Sisi'den geldi. Dedik biz şunu söylemiştik, Sisi de aynısını söyledi. Söylemeye de devam edeceğiz. Evet, orada bir katliam yapılıyor. Fakat insanları Sina çölüne sürmek ve Mısır'dan da aç kapılarını kardeşim Sina'ya geçsinler demek, Filistin'in Gazze şeridi bölgesinin komple sona ermesi demek.